Herkese merhaba, ben Naciye Kesici, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere karamelli irmik tatlısı tarifi vereceğim. Hafif ve lezzetli oluyor. Hemen yapımına geçiyorum. İlk başta muhallebisini hazırlayacağım. Tencereye bir su bardağından bir parmak eksik toz şeker ekliyorum. Bir su bardağı irmik ve bir litre süt ilave ediyorum. Sütü yavaş yavaş ekliyorum. İyice karışması için çırpıcıyla karıştırıyorum. Altını açıyorum. Orta ateşte kaynayana kadar pişiriyorum. Pişirirken devamlı karıştıralım. Muhallebi kaynamaya başladı ve koyulaştı. Altını biraz kısıyorum. bir yemek kaşığı tereyağı, dört yemek kaşığı hindistan cevizi, bir paket vanilin ekliyorum. Hızlıca karıştırıyorum. Tereyağı tamamen eriyene kadar iyice karıştırıyorum. Muhallebim artık hazır. Altını kapatıyorum. Tatlım için ben tart kalıbı kullanacağım. Dilerseniz borcam ya da kek kalıbı da kullanabilirsiniz. Şimdi ben tart kalıbını sudan geçirdim. Hemen muhallebiyi döküyorum. Tamamını döktüm. Şöyle düzleştiriyorum. İlk sıcaklığı gidene kadar dışarıda bekletiyorum. Ondan sonra buzdolabına koyup iyice soğuması için dolapta bekletiyorum. Şimdi tatlının karamelini hazırlayacağım. Bunun için şöyle tencereye bir su bardağı toz şeker ekliyorum. Her tarafına yayıyorum. Karıştırmadan erimesini bekliyorum. Arada şu şekilde sallayabilirsiniz. Şeker erirken ben de süt ve nişastasını hazırlayacağım. Şöyle bir su bardağı sütü bir kaba koyuyorum. İçerisine bir dolu yemek kaşığı nişasta ekliyorum. Mısır veya buğday fark etmez, her ikisi de olur. Şimdi iyice karıştırıyorum. Eğer topak topak olduysa blenderdan da geçirebilirsiniz. Daha pürüzsüz olur. Karışımım hazır. Bir kenarda bekletiyorum. Şeker tamamen eridi. Rengini de aldı çok güzel bir şekilde. Şöyle iyice tencereye sallıyorum. Altını kısıyorum bu arada. Şu an rengi tam istediğim gibi. Bu aşamada bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum.
Gördüğünüz gibi hiç karıştırmadan şeker gayet güzel eridi. Tereyağı ekledikten sonra şöyle hızlıca karıştırıyorum. Tereyağı tamamen erisin. Altını kısmıştım. Şöyle hızlıca karıştırıyorum. Bu karamele krema eklemiyoruz. Sadece süt ve nişasta ekliyorum. Şimdi yavaş yavaş ekliyorum ve hızlıca karıştırıyorum. İlk başta sertleşecek, sonra açılacak. Karamelim artık hazır. Altını kapatıyorum. Kıvamı, rengi çok güzel oldu. Şimdi biraz soğuması için bir kenarda bekletiyorum. Muhallebi dolapta soğudu. Şimdi ters çevireceğim. Gördüğünüz gibi kolaylıkla çıktı. Şimdi hazırlamış olduğum karameli ekliyorum. Güzelce yayıyorum. Karameli soğutmanıza gerek yok. Eğer hazırsa muhallebiniz hemen sıcak sıcak üzerine dökebilirsiniz. Şöyle her iki tarafa da sallıyorum eşit olması için. Şimdi tekrar dolaba koyuyorum. Yaklaşık üç dört saat iyice soğutuyorum dolapta. Ondan sonra servise hazırlayacağım. Tatlıyı dört saat buzdolabında beklettim. Şimdi ben süsleyeceğim. Ondan sonra da servise hazırlayacağım. Hindistan ceviziyle süslüyorum. Dilediğiniz her şeyle süsleyebilirsiniz. Şöyle kenarlarına Hindistan cevizi serpiyorum. Sütlü tatlım artık servise hazır. Dilimleyip servis tabağına koyacağım. Şahane gözüküyor. Karamelli irmik tatlım gördüğünüz gibi servise hazır. Hafif, lezzetli bir tatlı oluyor. Dilerseniz üzerine bir top dondurma da koyabilirsiniz. Yazın özellikle bu tarifi yapmanızı tavsiye ediyorum. Şöyle kıvamını da göstermek istiyorum. Bakın çok güzel gözüküyor. Mutlaka deneyin. Denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Yeni ve farklı tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.